Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet Ben durursam şeytan durmaz olmaz hiç adalet Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim yenildim ama kaybettim diyemem Eksiklik hayatta değil zihinlerimizin içinde Üzüldüm ama nefrete sebep Dostlarım benimle Saygınlığa ihtiyacım yok Küllerimize bile garezi var Zalimin yaka yaka bitiremedi adın.